Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, Galatasaray dün akşam Kasımpaşa deplasmanında 2-2'lik skorla sahadan ayrıldı. Peki Galatasaray neyi doğru yaptı ya da neyi yanlış yaptı? Bunları konuşacağız. Fatih Terim'in doğruları ve eksilerini konuşacağız. Ama beni izlerken videoyu beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Dün akşam Galatasaray Kasımpaşa karşısında çok basit bir matematik söyleyeceğim sizlere. İlk 45 dakikadaki oyununu eğer 90 dakikaya yayarsa Galatasaray %100 şampiyon. Bunun başka bir açıklaması yok. İlk 45 dakikada harika bir Galatasaray vardı. Pozisyona giren, iyi oynayan bir Galatasaray. Tabii ki eksikleri vardı oyun anlamında ilk yarı ama bunlar düzeltilebilir eksiklerde. Ama o oyunu 90 dakikaya yayan, hatta 80 dakika dahi o futbolu oynarsan %100 şampiyon olursun ve bu ligde fark yaratırsın. Galatasaray ilk yarı ben presle önüne baskıyla başlamasını beklerken önüne pres yapmadı ilk 10 dakika 15 dakika, nedense ikinci bölgede topu beklemeyi tercih etti. Kasımpaşa çok iyi top yapan bir takım değil aslında. Kontraları çok iyi oynayan, hatta Yusuf da dün akşam zaten kontra ataklarda çok pozisyon buldu. Asist de yaptı bu noktada. Kadro tercihi olarak Galatasaray'ın tercihi çok iyiydi. Gayet doğru bir kadro tercihiydi. Benim gözümde bu ligde fark yaratan bir kadroydu ama eksikleri vardı. Orta sahada eksiğimiz vardı. Mesela orta sahamızın bir yumuşak kaldığını söylemekte fayda var. Yani böyle bir sert süpürüşü, takımın dinamizmini artıran bir orta saha şart bu takıma. Gerçekten de şu anda bas bas bağıran bir orta sahamız var. Kim gibi? Mesela Melo gibi, Fernando gibi veya Aliou Dieng'in biraz da ofansif yönünü oynayabilen bir futbolcu olabilir. Aliou Dieng konuşuluyor ama Aliou Dieng'in de ofansif yönünün iyi olmadığını söylemekte fayda var. Yani bize sert o bölgeyi toparlayabilecek bir tane 6 numara şart. Beşiktaş'ta mesela De Souza, Atiba var. Fenerbahçe'de Gustavo var, bu işi çok iyi yapan. Galatasaray'da maalesef böyle bir isim yok. Yumuşak bir orta sahamız var. Koşan bir orta sahamız var ama biraz daha sert oynayabiliriz. Galatasaray ilk yarı iyi bir futbol oynadı ki yeni transferler de sahadaydı. Dün akşam kadro genç bir kadro. Aslında bu genç kadrodan biz koşmasını, basmasını, mücadele etmesini bekliyoruz. Evet, bunlar var ama koşarken biraz da işin savunma kısmını düşünmek lazım. Mesela dün bazı kontra ataklarda evet kendi ceza sahamızda veya kendi yarı sahamızda çoğaldık. Ama bazı isimlerin geri gelmediğini gördüm. Mesela Kerem Aktürkoğlu yalancı bir koşu yapıyor. Oyuna sonradan giren Feghouli yine yalancı bir koşu yapıyor. Diagne çok fazla geriye gelmiyor ki biraz daha ikinci bölgede destek olması gerekiyor.
Morutan evet iyi bir isim. Birazdan da değerlendireceğim ama defansif olarak da zaaflarının olduğunu söylemekte fayda var. Yani o genç kadronun biraz daha hem ofansif hem defansif koşu yapmasını bekliyorum ben ama daha çok işin ofansif kısmında koşan bir Galatasaray var. Biraz daha defansif bölgeyi de sağlamlaştırmak lazım. Morutan'a değinmek istiyorum. Morutan Cicaldau ikilisi bana göre ligde fark yaratacaktır. Morutan'ın gelmesiyle ve 10 numarada oynamasıyla Cicaldau kendini buldu. Çünkü Cicaldau için biz şu sıfatı kullanıyorduk. 8,5 numara diye. Gerçekten de 8,5 gibi oynayan bir isim. Topu birinci bölgeden çıkartması, ikinci bölgede topu pas trafiğini sağlaması, attığı derin toplar olsun, o geçiş oyunu sağlaması olsun, oradaki bağlantıyı üstlemesi, yani alanlar arasındaki bağlantıyı sağlaması çok iyi. Cicaldau topsuz koşu da çok iyi. Birebir de etkili. Cicaldau bence bu ligde fark yaratacaktır. Tabii ki takıma daha henüz %100 alışmadı. Üçüncü maçı bu. Zamanla daha da iyi olacaktı Cicaldau. Morutan evet klas bir isim. Dün ilk maçı 2 tane asist yaptı. İşin ofansif yönü çok iyi oynuyor. Pas trafiğini de iyi sağlıyor. İlk 10 dakika biraz vasattı. Çünkü takıma henüz alışmamıştı. Sonradan kendini gösterdi ama biraz daha fiziksel olarak ve işin defansif yönünü geliştirmesi lazım. Ben bu sezon Morutan Cicaldau ikilisinin ligde fark yaratacağını düşünüyorum. Öte yandan genç isim Barış Alper ise iyiydi. Biraz daha üstüne koyması gerekiyor. Kerem de her zamanki gibi işin ofansif yönünde iyiydi ama defansif yönünde eksileri vardı. Diagne için söyleyeceğimiz çok şey var. Diagne evet yorgun olabilir ama dünkü girdiği pozisyonları değerlendirmesi gerekiyordu. Yani o pozisyonları atsan Galatasaray maçı belki ilk yarı 4-0 yapacaktı ve farka gidecekti. Maçı kazanacaktı. İkinci yarı biraz daha maçı rolantiye alacaktı ama olmadı. Diagne atamadı ve Galatasaray'da Kasımpaşa karşısında zorlandı. Daha sonra da Mustafa Muhammed değişikliği oldu ama Mustafa Muhammed'se maalesef top atan futbolcumuz yoktu Cicaldau'nun oyundan çıkmasından sonra ki Cicaldau zaten devre arası sakatlandığı için yerine Taylan girdi. Taylan'da tabii ki bu performansı göstermiyoruz. Geçen sezon takımın en iyisiydi. Gerçekten en iyisiydi ama yani Taylan gibi bir ismin çevre kontrolü yapmaması, böyle hatalar yapması bir pozisyon gole mal oldu. Bir tanesi de %100'lük gol pozisyona mal oldu ki orada kaçırdı Kasımpaşalı futbolcular. Yani bir an önce toparlanması gerekiyor. Yoksa geçen haftaki söylediğim şeye geri dönüyoruz. Şunu söylemiştim. Bence Gedson, Morutan transferleri gerçekleşirse Taylan yedek kulübesinde oturur demiştim. Keza haklı çıkıyorum. Hem ilk yarıda oynamaması belki dillendirildi ama ikinci yarıdaki performansıyla bence Berkan'dan zor forma şansı alır. Berkan da iyi oynadı, mücadele ediyor ama birazcık yumuşak kaldığını düşünüyorum Berkan'ın. Savunma olarak iyiydi ki Nelson da iyiydi, savunma hattımız iyiydi. Muslera'ya değinmek istiyorum.
Yani Muslera gibi tecrübeli bir ayak, bu yaşa gelmiş Galatasaray'ın formasını 11 yıldır terleten bir Muslera, bu kadar kötü başlaması takımı %50 olarak azaltıyor. Yani orada pas opsiyonları vardı. Mesela yanındaki Luyindama'ya verebilirdi ama iki kişi tarafından marke edilmiş Taylan'a vermesi açıkçası çok da doğru bir tercih değildi. Keşke orada Taylan yerine Luyindama'yı tercih etseydi. Bunun dışında tabii ki oyuncu değişiklikleri bana göre yanlıştı. Babel'in oyuna girmesi hala anlamıyorum. Bir Babel değişikliğini anlamıyorum. Feghouli'nin oyuna girmesi geç oldu. Ben devre arası Barış Feghouli değişikliği bekliyordum ki en büyük eksiğimiz dün şuydu. Topu rakip yarı sahaya yıkmakta ve topu orada tutmakta zorlanıyorduk. Yani bizim bir Selçuk'umuz yoktu dün. Topu o ikinci bölgede, çünkü 2-0 yapmışsın. Oyunu rakip yarı sahaya yıktığın zaman çok rahat pas yapabilirsin. Veya maç 0-0 iken yine oyunu rakip yarı sahaya yıkamadık. Çok hızlı oynamaya çalışıyoruz. Panik oynamaya çalışıyoruz. Evet, hızlı oynamak her zaman rakip takım savunmasını aşmakta katkı sağlar ama yani çok panik oynuyoruz. Olur olmaz pas hataları yapıyoruz. Nedense topu 3. bölgede tutamıyoruz. Bunun nedenini bence Fatih Terim iyi düşünmesi gerekiyor. Kadro tercihi doğruydu. Oyuncu değişiklikleri yanlıştı. Feghouli'nin oyuna girmesi geç bile oldu. Ve en büyük eksiklerimizden bir tanesi de maalesef ama maalesef oyunu birinci bölgeden ikinci bölgeye geçerken, çünkü Galatasaray biliyorsunuz pas yapan bir takım ve Fatih Terim de oyunu birinci bölgeden kurmayı tercih ediyor. Eğer birinci bölgeden oyunu kurmayı tercih ediyorsanız o zaman sizin ön liberonuz o pas trafiğini iyi sağlaması gerekiyor. Ne Taylan bunu yapabildi ne de Berkan bunu çok iyi yapabildi. Berkan iyi yaptı ama çok iyi yapamadı maalesef. Çünkü Galatasaray'da oynuyorsanız çok iyi yapmanız gerekiyor. Öndeki baskıyı kıramıyoruz. Topu çıkartmakta zorlanıyoruz. Bariz bir eksikliğimiz var. Yani Fatih Terim'in de dediği gibi bir orta saha arayışı var Galatasaray'ın. Seri gibi, Lemina gibi isimler şart Galatasaray'a. Tabii ki isim olarak söylüyorum, tarz olarak söylüyorum. Bu tarz bir isim şart. Oyunu birinci bölgeden taşıyan bir isim lazım. Bunun dışında notlarıma baktığım zaman kondisyon olarak ekleyeceklerim var. Galatasaray'da evet ikinci yarı kondisyon sıkıntısı vardı. 45-61 arasında Galatasaray çok yoruldu rakibi savunurken. 60'tan sonra oyundan çok düştü. Bunun birçok nedeni var. Bir, yükleme sürecinden yeni çıktık. 2, Galatasaray çok ciddi maçlar yaptı. 2 PSV Eindhoven, 2 St. Johnson, 2 Randers takımı, toplam 6 tane resmi maç, Üstüne de 3 tane de lig, toplamda 9 tane resmi maç yaptı. Bu tabii ki takımı yoracaktır. Galatasaray milli aradan sonra bence toparlayacaktır. Çok basit, dediğim gibi eğer ilk 45 dakikadaki oyunumuzu 90 dakikaya yayarsak bence %100 şampiyon oluruz. Galatasaray'ın artılarını, eksilerini bu şekilde değerlendirdik. Ben umutluyum. Evet, Fatih hocamızın yanlışları var, eksikleri var ama toparlayacaktır. Galatasaray'da bence bir iki takviye ile tabii ki orta saha takviyesiyle bence bu iş çözülecektir. Belki Marcao'nun dönmesiyle veya Marcao gibi ismin takıma katılmasıyla çok farklı bir Galatasaray izleyebiliriz. Dediğim gibi ben umutluyum. Sevgili arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Umarım sizi aydınlatan bir video olmuştur. Yorumlarımı ve fikirlerimi aktardım sizlere. Çıkmadan önce isterseniz hemen alt yazı olarak da şu an geçen yazımız var. Forma çekilişimiz var. Tam 18 tane renk taşımıza hediye göndereceğiz. Detaylarını açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak sizler de forma sahibi olabilirsiniz. Çok basit, ücretsiz bir şekilde forma çekilişinden faydalanabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Abone olmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Yayınımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.